Yarın Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlık yolunda atılan ilk adımı kutlanacak. Kutlamaya kardeş coğrafyalarda katılıyor. Kazakistan'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkuyla kutlandı. Bayram dolayısıyla Türkiye'nin Astana Büyükelçiliği konutunda tören düzenlendi. Kazakistan'da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlandı. Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu'nun ev sahipliğinde gerçekleşen tören iki ülkenin milli marşlarının okunmasıyla başladı. Törene Kazakistan'daki Türk kurum ve kuruluş yetkilileri, Türkiye mezunları, basın temsilcileri ve öğrenciler katıldı. Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu, on dokuz Mayıs'ın bir dönüm noktası olduğunu kaydederek Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve tüm şehitleri saygıyla andıklarını söyledi.
Havza Genelgesi Atatürk'ün çekmiş olduğu, Gazi Mustafa Kemal'in çekmiş olduğu Havza Bildirgesi'nin bu milli mücadeledeki en önemli belgelerden bir tanesi olduğunu da gençlerimize hatırlattım. Dolayısıyla yani bu e, Cumhuriyet bugün geldiğimiz noktada kurulmuşsa e, çok ağır koşullarda ve o dönem e, yaşayan e, şehitlerimizin, gazilerimizin e, sayesinde kurulmuştur. Atatürk'ün önderliğinde tabii ki.
Etkinlikte Kazakistan'ın farklı şehirlerinde eğitim alan Türk öğrenciler konuşma yaptı, geleneksel Kazak müzik aletleriyle eserler çaldı. Etkinlik Türk mutfağından lezzetlerin ikram edilmesiyle sona erdi.